Lan nereye ateş ettiğini bilmiyorum dangalak. Amına kodum sala.
<chuckles> Gez göz arpacık birleştirip basıyorum.
Bu arada şöyle söyleyeyim. Bak bak. At ağzı Rengar'a bak nereye gitmiş.
<chuckles>
<laughs> Bu arada ben ne A D C hiç oynayamam kanka.
Bak sen bak sen.
Yani en baştan söyleyeyim.
Aa bak kim geldi lan.
Aa olaya bak olaya bak olaya bak olaya bak.
Ya bilemeyecek ne var? Gez göz arpacık birleştirip basıyorum.
Aytaş gel. Amına koydum seni gel.
Bak ne yaptım bak bak. Aha.
Aa. Aha. Vur vur bir şeyler yap.
Skill.
Tut.
Vuramıyorum. Kaç amına koyduğum.
Yasuo. Bizim Yasuo otuz bir çekiyor kanka.
Tutuşturum var mı? Vallahi biraz öyle oldu. Tutuşturdum şimdi bunu. Vurun ibneye. Kaç buradan.
Yat aşağı. Sikerim belanı vallahi.
Tamam.
Sana bir şey diyeyim mi? Beleş kill aldı.
Yat aş
Ben kabul etmiyorum. Alperen sıfır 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 şu anda benim gözümde ama.
Yat aşağı yaladan.
Alperen yardım et bana, yardım et, yardım et.
Senin senin gözünü sikeyim ben.
Lan ben buna öleceğim mi şimdi?
Ölme kanka, kaç.
Yani çok basit bir çözüm söyledi bence geçerli.
Geçerlilik payı var evet.
<chuckles>
Geri zekalı orospunun çocuğu. Başta ayak olsaydım.
Ben çizme almaya gidiyorum. Amına koyarım. Hızlı olmam lazım. Amına koyalım. Jungle gelir kanka. Bir wave itlesinler.
Ama R T S dası çok kek şu anda.
Evet ama <laughs> siktir git ya, boş
<chuckles>
Ya hep on canla kaçıyor bu adam ya.
ver. Riske girmeye gerek yok. Ben çizmemi çıkmam lazım. Mesela ben şu anda şey uğraş.
Oğlum Jax yine kanser ya. Şeyi ampulü döndürüyor amına koyayım, hiçbir şey yapamıyor. Bunu da ampul koruyor.
Oğlum sizin hepiniz flash'ı niye şeyde oynuyorsunuz? Solda.
Flash. Ben ben her şekilde oynuyorum.
Amına koyayım.
Flash F'de oynanır.
Ne gelirse.
Sen sen sağda oynuyorsun işte. Amına koyduğumun seni Konyalısı. Benden aynı oynuyorsun.
Flash Flash F'de oynanır dedim ben.
Diğerlerin her.
Aptal o. Bak, evet.
Ben bot lane'e bot lane'e kim var lan?
Ya sikeceğim ya. Oğlum benim canım sıkıldı şimdiden ya.
Beyler son dört, üç, iki, bir yürü amına.
Sikeceğim, gelmedi bu adam.
Hep beraber atlayacağız gel.
Daha çık çıkmadı amına koyayım. Geldim. Aa kimse yok amına koyayım.
Adamlar redden.
<laughs> Adam redden başlamış.
Belki de adam sizin Blue'yu alıyor amına koyayım.
Onlar da invade atmış olabilir.
Bayağı amına koyayım doğru.
<chuckles> Deminden şimdiye gelmiş olabiliriz aslında.
Evet. O da bir şeyler daha alayım oğlum. Adam yok.
Buna koyarım. Yak be. W atar ama şey yapar.
Oğlum bu adamların kule fetişini sikeyim ya.
Uğraştırır seni.
Kuleye yapıştı direkt kuleye.
Ezik ne oldu? Fidyon mu lan? Adam sana iki seviye fark atmış bir de şimdi daha tek seviye düştü. Teemo report. Healer.
Bunu eklemeyi unutursan olmaz o.
Şimdi gerçekten reportlayacaklar.
<laughs> Allah küfür. Geriden geriden geleceğim şimdi, izle.
Jax'a tükürür müyüm ben? Jax'a kesin tükürürüm, ölürüm ona ben ha.
İzle.
Geliyorum ben.
Götüm götüm geleceğim. Onlara yola benim götümün dibinde gezme oğlum. Az ötede gez. Şey olsun.
Kanka çok minyon var, bence gelme. Bak öldürdü beni orospu çocuğu yine.
Kaç kaç.
Burada bekliyorum.
Çok minyon var.
Vay orospu çocuğu. Senin amına koymazsam ecdadını sikeceğim şimdi gel.
Beni kule altı keser bu arada.
Keser.
Küre tüküre canını bire indirdim de.
Aa hoca sıçtın Rengar kaç.
Aha. Rengar osurtacağız, osurtacaklar seni birader.
Ben bir base atıp gelmem lazım.
Oradan oraya adamı Aras Kargo gibi oynatıyorlar amına koyayım. Kendi de zıplıyor.
Gelmeye çalışıyorum da yetişemeyeceğim galiba.
Bence bayağı iyi dayandım.
Bence de.
İyi dayandın, iyi dayandın bu arada.
Senin intikamını alacağım kardeş.
Baya.
Seni amına kodumun mumyası gel buraya.
Hadi bakalım.
Geldim geldim, öteki orospu çocuğunu yakalayalım gel. Gel gel gel.
Yakala. Senin ben amına koyayım.
Ya senin...
Oğlum bu adamın kuleden <laughs> ne istiyor amına koyayım?
Aa, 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 aa.
Eee. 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 Hmm.
Kral onu açacağım ya. Bilal Göregen sıfır mı?
Hasan bota geçsene birader.
Niye lan?
Geç geç bota geç. Çok sikeceğim ben onu, götünden eline vereceğim. Gel gel. Öyle bir boyut çıktım çünkü şu an, gel bota geç.
Tamam.
Hem siz kanserlersiniz bunları. Ben yakalayamıyorum. Aha geldi.
Aa, aa, aa,
Hasan ne yaptın sen bu adama
Ki bana orada.
aa.
birader ya?
Hiçbir şey yapmadım amına koyayım o adama.
Adam kule altına alıp anamı sikti birader. Sadece kule altına almış adam. üç seviye fark var adamla aramda.
Senin üç seviye var, benim yoktu kanka.
Dur dur ben çözeceğim şimdi durumu.
Gitme gitme.
Durumu el at.
Oğlum öyle gelme lan.
Eee, öyle gelirim aklımız gitti. Ananı sikeyim duramadım.
Nereye gittin amına koyayım ya?
Bak kim geliyor.
<laughs> Duramadım birader, viraj alamadım amına koyayım.
<laughs> Pazara gitti.
Keseriz lan.
Çık çık oğlum, manam yok manam.
<laughs> Çak alacakçı. Ha, çelik yürek aldım birader. Bu saatten sonra
Ay oğlum bu bak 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 kim kovalıyor beni bak. Amına.
<laughs> adamın götünün dibindesin birader.
Buradayım ki amına. <laughs> Lan lan buna koyayım kafamı.
Oğlum o Jack sana sıkıyor, o Jack sıkıyor. Alperen'le Hasan ortak yaptılar.
Ben bir defa öldüm. Gerizekalı.
Ya yarrağımın kafası. Adam senin götünden cayır cayır sikmiyor muydu?
Yo. Bir defa öldüm oğlum adama. Daha da ölmedim.
Geç Alperen'e o çek lan o, onun anasını sikecek build yaptım o, onun amına koyacağım. Sen bot
Nashor bitti.
Adamla aramızda üç seviye fark varmış amına koydum.
Ey baksaydın amına koydum onun. Tap diye bir şey var.
<laughs>
Okuma yazman da mı yok?
Lojom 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 lo.
<clears throat>
Eliken siye mu sen o.
Dört tane eşek oyuna girdik amına koyayım.
Ne diyorsun amına?
Dördümüzü siktiler kanka.
<laughs> Joker müziği. Amına koyayım ö.
Arkadan vurdu.
O adam var ya yaşıyordu biliyor musun aslında? Ben o adamı hissettim.
Joker müziği söyledim. Anlaşılmadı mı?
Hayır.
Kafamı taşlara vuruyorum bana bak.
Gö- götümüzden sikerler demiyorsunuz da değmez diyor.
Bak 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 twerk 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 atıyor.
Yat aşağı.
Yaladaş ya.
Bekle bakayım bir şey yapacağım. Dur.
<laughs> Ay göt göt. Of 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 of. Yavaş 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 yavaş. Kardeş benim yarra bir yalala.
Anam. Aytaç.
Bizden bir çekiniyor.
Ya ben bunlara ne yapayım amına kodumun seni.
Ne diyor Alperen ya? Nasıl geleyim ben oraya?
Dövüşüyorum.
Öldü.
Dövüştüm. Ya orospu çocuğu. Aa. <laughs> Sadece seni sikecekler birader. Beni bıraktılar sana döndüler. <laughs>
Ben bunu keser miyim amına koyayım?
Alperen gel keseriz bunları gel.
Kesemem herhalde ya.
He keseriz aynen.
Ben kaçıyorum Alperen.
Bak şimdi bize ne yapacak?
Kaçtım ben.
<laughs> Siktir senin ben ta amına koyayım birader.
Harbi lan ejder var mı şu an?
Var var ama kimse
Alalım.
Var kanka.
yok, gelin gel.
Bir şeyler yapalım amına koyayım ya. Yarrak yarrak ölüp duruyoruz amına koyayım. Emmeme de onunay.
<laughs>
Ha amumu geliyor.
Amım anca
Onu ben
Yarrağım gelsin.
amım
amına koyacağım.
Bir ulti atarsa yarrağı yedik
Atacak.
atacak.
kanka.
Tamam.
Attı valla.
Kesin orospu çocuğunu.
Yat ulan amına koydum.
Aldım. Öldüm. Öldüm ölüyorum.
Sikerim kanka ben kaçtım.
Beyler ben ölüyorum.
Ben kaçtım ya, hoşça kal.
Ben gidiyorum.
Ben de kaçtım kanka.
Adios amigos, ben de gidiyorum. Ben de gittim. Ananı sikim Jackson.
Bu hikaye
Keşke gitmeseydim.
bu hikaye dayanan yine şey oldu kanka.
Ben oldum amına koyayım. Ben öldüm.
<laughs> Mehmet Salih oldu. Yine Mehmet Salih öldürdü.
Ya amına siktimi Jackson seni.
Alperen.
Amına kodumun dön lambalı orospu çocuğu. Gel lan buraya.
Abo harekete bak.
Twerk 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 twerk.
<laughs> Adam orada. <laughs> Ölüm kalım mücadelesi ver veriyor bu twerk yap.
Twerk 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 twerk.
Aha. Aha.
Şey U- Ukraynalı Ukraynalı genç kızlar gibi.
Sikiş. Geldim. Gelmedim, vazgeçtim.
Ah be Alperen bir skill tuttur be. Bak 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 bana atlayacaktı o piç.
Geldi birader. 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 Sizin ben amınıza koyayım. dört kişi otuz bir çekiyorsunuz yanımda, amınıza koyduklarım sizi.
Ben bunu siksen alamam oğlum. Ne yapacağız oğlum, başka skill'ler baksana.
Kanka amınıza koyarım ben kaçar.
Amına öldürdüm. Bu kadar oluyor birader. dört yüz elli altın aldım. Allah bereket versin, bana yeter.
Ben bottan iktireceğim birader. Ölme pahasına iktireceğim.
Oğlum ya Yasuo aldı ya. Ku- Ördekleri aldı amına koyayım.
<laughs> Oğlum onlar ördek değil kuş amına koyayım.
Hayatımda hiç ördek görmemiş miyiz?
Aynı hesap hepsi.
Ejder ejder.
Sikerim ejderini dur amına koyayım.
Jack anamızı sikiyor.
Twerk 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 Yasuo'yu siksinler.
Birader bunları durduramayız ya. Bunlar oyunu bitirir burada.
Aa.
İnternet gitti. Ne oldu lan?
Oğlum var ya, sana bir şey diyeyim mi? Şey dese ki adını unuttum. Ee, neydi bu çarın adı amına koyayım? Evelynn bana dese ki Evelynn bana dese ki
Amına koyayım şu lafı söyle.
şey seni siki, sikişeceğiz dese kabul ederim bu arada.
Don't underestimate the things that I can do. There's a fire starting in my heart, reaching up here, taking me out the dark.
Ahri'yi de sikerim bu arada. Tam karşımda oyun oynuyor şu anda.
We could have it all, rolling in the deep.
Oğlum ne güzel oynuyorum ya.
Yarrağımla mı?
Aynen öyle.
<chuckles>